Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar yerel birinciliğini almaya çalışacağız. Biliyorsunuz başarılı bir güncelleme ile beraber bu küresel tablosunu düzelttiler. Üstelik yereli tekrardan oyuna eklediler. Şu anda dünyada 71. sıradayım. Bu arada videoya geçmeden önce şunu söylemem lazım. Benim Almanya ile bir alakam yok. Yani hiçbir akrabalık vesaire hiçbir şeyim yok Almanya ile. Tamamen Türk'üm. Ama hesabım Almanya'da o anda orada kurulduğu için maalesef Alman olarak geçiyor. Şu anda yerelde Almanya'da 4. geçiyorum. Ve bugün birinci olmaya çalışacağız. Önümüzde Morten, Niklas ve Ghost Rider var. Evet, sonunda başladı rakip. Çarpı 2'ye girmek üzereyiz. Hemen basın mezarlığı. Rakip atıcı atarsa çarpı 1'de hemen tersten iskelet kral mezarlık basın. Şimdi atıcıyı destekleme iksiri kalmayacak. Kolayca atıcıyı öldüreceğiz ama burada yavru ejder atmak daha mantıklı geldi bana. Balon atamaz, o yüzden korkmuyorum. Hatta ana kulemi bile açacağım. Açıkçası benim için güzel bir takas oldu yani. Baksanıza biz daha fazla vurduk. Evet, kötü bir balon diyebiliriz. 3x ile savunacağız şimdi. Dondurma basar mı diye bekliyorum ama basmaz herhalde mantıken. Evet, hemen arkadan çıkalım. Ben bu eşleşmede şunu yapıyorum arkadaşlar, sırrımı paylaşayım. Rakipte alan vuran kartlar varsa ben de buzcuyla yavru ejderi yan yana tutmaya çalışıyorum ki ben de alan vurayım diye. Hatta zehir kasırga yapalım. Çaktırmadan kuleye vuruyoruz. Yerel birinciliği almak gerçekten zor şu anda. Almanya'da çok iyi oyuncular var. Hemen köprüde kestim kule balonu görsün diye. Bu kritik bir hamledir. Atıcı bana çok gereksiz geldi orada. 2x'e savunalım sadece varille. Böylece iksir kârı yapmış olduk ve mezarlığı basma hakkımız var. Şahmat mı? Evet, iyi oyundu. Zehir artık kasırga alıyor. Bu adam biraz çok sık olduğu için tabi emoji atacak biraz. Yalnız bu kupalar yetmez. Almanya birincisi olmak istiyorsak daha fazla maç yenmemiz lazım. Şimdi ya 3 ya da 2 maç yenmemiz lazım. Rakibe göre değişecek. Umarım bu videoda başarırız. Almanya birincisi olmayı 23 kupa aldık ve dünyada kaçıncıyız? 60 gösteriyor. Bir daha şuradan bakalım. Evet, dünyada 60. Devam. Evet, dev kartını gördük. Olası desteler. Dev kıvılcım, dev mezarlık, dev çift prens. Evet, dev kıvılcım oynuyormuş. Şimdi yan kartlar da önemli. Güzel, buzcumuza zaman kazandırdık.
Evet, yavru ejder orada dayanamadı çünkü minyonlara %15 hasar buff'ı geldi ya. Artık daha da hızlı eritiyorlar. Bir de %15 her birine geldi. Bunu 6 ile çarpın. Yani süper bir buff demek oluyor bu. Biraz tehlikeli geldi. Kıvılcım vuracak bir tane, üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Bazen kabullenmek gerekiyor hasar yemeyi. Ama ben bu maçı çeviririm. Son X ile bastım mezar taşını. Bu maçı neden çeviririm? Çünkü büyük büyüsü yok bu adamın. Terse çekebilirsek güzel olur. Fazla vurmasın da çevireyim bir zahmet. Tamam, umarım buradan çevirebiliriz. Bayağı bir hasar yemiş oldum. Adam da bütün her şeyini attı ya. Çarpma, ok, dev. Şimdi yapmamız gereken şey kart toparlamak. Çarpı 2'de geldi. Bizim zamanımıza giriyoruz. Arkadan başlayalım artık isterseniz atağımıza. Güzel, orada bir kıvılcımı eritmek lazım. Mezar taşını çok alakasız bir yere atıyorum sağ tarafta. Ok atmasın diye. Yalnız kartlarımız mükemmel birikti şu anda. İskelet Kral yerine zehir için iksir saklayacağım. Harika, İskelet Kral basacağım. Doldur özelliğini. Evet, fena değiliz. Biraz vurduk. Tamamdır, maçı çevirdik şu anda, çok iyi gidiyoruz. Sol taraftan bir saldırmam lazım. Neyse, savunmaya devam edelim. Artık öyle agresif oynama amaçlarımız olmasın. Çünkü istediğim comeback'i attım zaten. Şimdi İskelet Kral atacağım. Sonra mini Pekka ile kesecek. O yüzden yavru ejder atacağım. Evet, köprü savaşını kazandık. Mezarlık vakti.
Bir mezarlığa biter işi. Kötü başladık. Güzel geldik arkadan. Hatta zehir döndüreceğim. Ve maç da burada bitti. Şu an Almanya birinciliğinden uzağız galiba. Bir veya iki maçımız var. Biz de rakibe emoji atalım. Bu arada arkadaşlar şu an bir diş ağrım olduğu için beynime falan vuruyor. O yüzden biraz halsiz konuşuyorum. Kusura bakmayın, haberiniz olsun. Hani kanalı videosuz bırakmak istemedim. Şu anda da dünya tablosuna baktığımızda 43. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Bu maçı yenersek Almanya birincisi oluyoruz. Evet, soldaki duvar yıkıcıya bir şey atamazdım. Atsaydım çok saçma olurdu. Aha, yanlış attı. Aa, blok tutturdu. Çok iksir kullanıyor şu an. Öyle böyle değil. Bunun cezasını vermek zorundayım şu an. Çok vurdu. Ya bu adam aslında X yaycı ama sanırım Remeli destesini kullanmaya çalışıyor. Hemen bir mezarlık basıyorum. Çok iyi. Aslında gönlümden kulesini almak geçerdi ama istediğimiz her zaman olmuyor. Yapacak bir şey yok. Hayır, orada büyülü okçu attı mesela. Kasırga attı. Valkür attı önüne. Yani bu çok agresif şeyle çarpı birde. Ben de dondum kaldım. Valim hazır büyülü okçu için. Evet. Güzel, büyülü okçu sağ tarafa ittirildi. Artık büyülü okçuyla işimiz yok. Evet. Kasırgayı duvar yıkıcıya ne kadar geç atarsanız o kadar iyi. Diğer kartlarda da bu geçerli. Şimdi mezarlık vakti. Valkür basacak muhtemelen. O yüzden özellik falan basmıyorum. Özellik basarsam ana kulesine çekecek. Hala gerideyiz. Şöyle bir barbar varili tahmini yapıyorum. Evet, maalesef tutmadı. Aman diyeyim. Büyülü okçu çok agresif oynuyor ya. Hadi lütfen burada alalım artık.
Orada bir iskelet var. Bravo be. Şimdi büyülü okçu atacak, o yüzden zehir attım. Kasırga çekeriz. İşte bu yüzden atmıştım. Çok iyi. Böyle devam. Kuleyi böyle alacağız. Gene büyülü okçu basmaya çalışacak. O yüzden zehir basıyorum kuleye. Sonra kasırga çekeceğiz. Çok iyi. Aynen devam. Bir kasırga sonra bitiyor. Hadi. Oh be. Kulemizin canına bakın, çok azaldı. Uf, 37 kupa aldık ve bakalım, sanırım şu anda Almanya birincisiyiz. Dünyada kaçıncıyız o da önemli. Dünyada 29. Bakalım buradan, evet. Ve sanırım da <laughs> evet, Almanya'da da birinciyiz şu anda. Ve videoda amacımıza ulaştık. Keşke Almanya yerinde olmasaydım. Ama çevirmek çok uğraştırıyor. Mesela Türkiye yerine dönsem çok uğraştıracak beni. Ve videonun sonuna geldik. Küçük bir beğeni hatırlatması yapayım beğeni atmak isteyenler için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.